Günaydın sayın seyirciler. Bugün de sizinle birlikte Dünya Ekonomi TV'de Turquality Vizyon Turu'nu ele alacağız. Evet, ilk önce Sayın Büyüğümüz, Dünya Gazetesi Bölgeler Koordinatör Danışmanı ve gazetecimiz Sayın Hasan Yılmaer'i Allah'tan rahmet diliyoruz ve başsağlığı diliyoruz tüm yakınlarına. Bugün Turquality Vizyon Turu'nda Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesi bölümünden Pazarlama Anabilim Dalı'nda öğretim görevlisi Profesör Doktor Sayın Serdar Pirtini Bey ile birlikte olacağız. Serdar Bey aynı zamanda Turquality ve marka dersi de veren hocalarımızın içerisinde. Evet, hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sayın Hocam, Turquality Vizyon Turu bugüne kadar yaklaşık birçok konukla beraber Turquality enine boyuna ele aldık. Markalaşma konusunu enine boyuna ele aldık. Fakat bir kavram kargaşası da karşı karşıyayız. Birçok girişimcimiz Turquality konusunda çok yeterli bilgiye sahip değil. Bir takım girişimcimiz Turquality içerisinde ama markalaşma konusunda nasıl yol kat edecekleri ve nasıl yol alabilecekleri konusunda bilgi eksiklikleri var. Türkiye'de akademisyenlerimiz arasında, sayın ilgili uzmanlar arasında markalaşma ve ürün arasındaki farkı ortaya koyabilme çabası içerisinde bir ortak paydada buluşma sorunları var. Biz bugün bunu bir netleştirelim. Bir önce marka nedir ve markalaşmak için neler yapabilmemiz söz konusu olabilir? Nasıl bir yol haritamız ve hangi adımlardan markalaşma söz konusu olabilir? Biz acaba kendi şirketimizi markalaştıralım derken ürün servisi mi, ürün odaklı mı gidiyoruz? Kendi şirketimizi markalaştırmak Türkiye'nin markalaşmasında ne kadar rol oynuyor? Bunları bir ele alalım, netleştirelim sayın seyircilerimiz bu konuda da kafasında oluşan o flulu gidermiş oluruz ve gerçekten de Türkiye'ye çok ciddi bir servis Dünya Ekonomi TV'den yapmış ve bu çerçevede de markalaşmanın uluslararası arenada Türkiye'de tanımını ortaya koymuş oluruz diye düşünüyorum. Buyurun, markalaşma ve marka nedir?
Teşekkür ederim Sami Bey. Ben de sözlerimi büyük gazeteci, duayen gazeteci Hasan Yılmaer'e başsağlığı dileyerek, rahmet dileyerek ailesine başsağlığı dileklerimle sözlerimi başlamak istiyorum. Şöyle ifade edeyim ben. Öncelikle marka ve ürün Gerçekten ikisi birbirinden ayrılamaz iki kavram. Ama burada markalaşma, marka o kadar önemli bir yere sahip ki aslında marka dünyaya bir bakış açımız, dünyaya baktığımız bir gözlük, bir pencere. Ve aslında o pencere bizim bir kimliğimizi taşıyor ve aslında o gözlükle biz hem kendi kimliğimizi hem de olmak istediğimiz yeri aslında bir anlamda bulmuş oluyoruz, yakalıyoruz. Bu anlamda baktığımızda aslında güne başladığımızda her şey aslında bir marka etrafında dönüyor. Kolumuza taktığımız saatimizden kullandığımız cep telefonumuza kadar, ürünlerimizdeki, üzerimizdeki giysilerden yediğimiz yiyeceklere kadar, okuduğumuz kitaptan bestseller olan, en çok okunanlar listesinde birinci sırada olan bir kitabı takip etmekten tutun da konserine gittiğimiz, takip ettiğimiz bir ünlüye kadar, sanatçıya kadar aslında hepsine bir marka yönüyle bakıyoruz. Bu anlamda marka hayatımızın önemli bir parçası. Bu yönüyle baktığımızda ürün ve markayı birbirinden ayırt edecek olursak, ürün fabrikada üretilen, montaj hattından çıkan bir nesne. Ancak marka o müşterinin zihninde oluşuyor. Marka sadece müşterinin zihninde oluşmuyor, onunla kalmıyor. Aslında marka satın alınan şey. Ve yine burada özellikle üzerinde durulması gereken nokta, geçtiğimiz yüzyılda, 20. yüzyılda belki de o yüksek enflasyon, yüksek faiz ortamının getirdiği daha da kolay satışın olduğu bir dünyada ekonominin çarkları üretim bantlarından başlayarak dönüyordu. Ama bugün ekonominin çarkları artık müşterinin zihninden başlayarak dönüyor. Bu anlamda marka aslında müşterinin zihninde oluşan, müşteriyle ilgili, bizimle ilgili bir algılar bütünü, bir deneyimler bütünü. Ve bu anlamda çok güzel bir ifadede bulundunuz. Belki de en önemli yanlış algılardan bir tanesi sadece bir isim ve logo olarak markanın algılanması. Hayır değil, bununla sınırlı değil. O belki de bunu bir eğer buzdağına benzetecek olursak markanın sadece görünen tarafı ama %80'li kısmında markanın konumu, markanın imajı, markanın kimliği ve bu anlamda marka yönetimi ve bütün marka stratejileri yatıyor.
Görünen tarafı
Ve biz bunları oluşturmadan sadece bir isim ve logo belirleyerek ve bu anlamda o isim ve logoyla bir farkındalık yaratarak marka olduğumuzu düşünüyorsak işte orada yanlış yapıyoruz.
düşünüyoruz. Maalesef.